Wow! Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynayacağımız belli. Marvel Şampiyonlar Ülkesi. Yani İngilizce söylemem gerekiyorsa Marvel Champion ülkesini bilmiyorum ama abi siz anladınız işte. Burada yine kameram var. Neyse abi kısa bir müzikten sonra tabii ki de ben Spider-Man'im bak. Gözükmüyor büyük ihtimal. Anene sattığımının gözü. Evet harikaydı. Evet harikaydı. Alkış. Ama ben burası Marvel. Surprise! Oha adam dayak yedi. Neyse abi ya biraz konu dağıttık. Biraz konuyu dağıttıktan sonra oyuna dönebiliriz herhalde. Burada neden etraf aydınlık diyebilirsiniz? Ha, görenler görmesi lazım. Işık açık. Bence aydınlık olsun aynen. Demir bilmem ne. Evet abi bu bölümde biçimini değiştirmeye gidiyoruz. Biçimini değiştirmeye var ya kurcalaya kurcalaya diyeceğiz ki ben kimim diyeceğiz abi. Bir bakayım. Gel. Ey dostum sen neden girmiyorsun? Sen bir şimdi bovniyor musun? Gir dostum biçimini değiştirmeye. Setlere gel set set. Bizim işimiz setler. Evet harikaydı. Çok güzel zırh. Vaçini bovni.
Bu müziği bilenler bilir. Hadi bakayım. Uçuni, Bovni, Lenda, Vuri. Büyük ihtimalle bu müziği çoğunuz bilmiyordur. Ama bilenler like atsın abi. Ya da yorum yapsınlar. Desinler ki ben bu müziği biliyorum. Desinler. Orada yazmayı bilmeyen arkadaşlar korkmayın. Hani korkmayın. Ona da bir çözüm buluruz. Setlere gel hey. Pilot Şakir seti. <laughs> Pilot Şakir seti ne ya? Şakir bu arada baş yıldız, kanalın baş yıldızı papağanı var ya o. Şakir o işte. Evet, harika bir silah. Bu yakış. Aman başlarım ya, bu olsun. Lan setlere gelirim. Ananı sattım. Abi yani tamam, ben de burada bitiyor zannettim. Evet. Bu nasıl? Yok. Kötü. Bu nasıl? Vaçani, Bavni, Lendavri. Burada da Marvel şampiyonluk ülkesi yazıyor. Görünümün özelliğine tekrardan geldik. Şimdi savaş makinesi seti. Dur. Savaş makine. Abi bu kamerayı ben en son... Vay! Surprise motherfucker. Grubu olsun. Evet, motherfucker silah. Nasıl? Ama bu Şakir gibi olur. Şaka şaka. Evet, biraz yakıştı ama. Hani <laughs> surprise. Oo, bu zırhı dene. Dene. Vaçani, Bavni, Lendavri. Hadi bakayım, hadi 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 bakayım. Huu, wuu.
Wow. Wow. Ey dostum, bu nasıl bir zırh? Bu nasıl zırh? Yenilmez çelik. Yavru. Bu kadar devam ediyor. Yuh. Yuh anasını ya. Daha devam edemezsin. Olur. Ben şimdi sana buldum bunu var ya. Başını bavniyelim. Ama yakışmadı anene. Tamam, iyi oldu. Ama ben şöyle kanatlı bir zırh istiyorum. Arka ayaklarında kanat olan bir zırh. Arka ayaklarında normalde birçoğunda kanat var. Anana saklıyor. Nasıl? Arka ayaklarına bak. Abi ben kanadı olsun istiyorum ya. Böyle bir kanadı olan yok mu? Kanadı olması lazım. Abi sizin niye kanadınız yok? Burada kanadı olan mutlaka bir tane vardır. Bu. Kanat dedim de buydu ya. Ya abi bu değil. Abi. Ama neyse ya, bundan idare ederim. Evet, kanadı olan buydu. Kanat dedim bu. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Şaka, böyle bir kapanış mı olur? Dediğinizi duyar gibi. Şaka lan dediğinizi duymuyorum. Şimdi geldik kapanışa. Galiba ben de süper kahraman. Çık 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 çık.